Merhabalar değerli hanımlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Birazcık boğazımdan rahatsızım ama çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi şöyle ipim var. Ebruli ve diğer adı her neyse. Harika bir güzel şöyle cıvıl cıvıl bir ipim var. Bu iple birlikte hep birlikte inşallah güzel bir model yapacağız sizlerle. Yelek olur, şal olur. Yani uygun gördüğünüz istediğinizi örebilirsiniz. Şimdi ipimizi şöyle kenara alalım ve modelimize zincirinden başlayalım. Zincirimizi çektikten sonra trabzan işleyeceğiz. Evet, zincirimizi çektik ve başa kadar trabzan yapıyoruz. İkili trabzan olarak işleyeceğiz modelimizi değerli hanımlar. Şöyle biraz anlatayım size. Sonra tekrar model kurulumunda tekrar devam edeceğiz. Şöyle başa kadar trabzan. Evet, şöyle çevirdik. Şimdi bu taraftan 1, 2, 3 ve iki tanesini de 1, 2 içeri örüyoruz. 2 zincir, tekrar 1, 2, 1, 2, toplam 5 tane. Şimdi şuradaki ortadaki pıtırcığın üstüne 1, 2, 3, 4.
Doladım. 1 2 3. 3 tane. 1 2 3 dördüncüyü iç kısma, beşinciyi iç kısma. 1 2 2 tane daha. 1 2 1 2 3 4 5 1 2 şuradaki ortadaki 1 2 ikili trabzan 4 tane yapacağız. 3 4 2 zincir, tekrar üçüncüye şöyle batıyoruz. 2 3 4 5 2 zincir aynı yere 2 3 4 5 ve aynı şekil bu şekilde başa kadar devam ediyoruz. Burayı da 3 tane işliyoruz. Kenara denk geldiği için. Şöyle çeviriyoruz bakın. Şimdi burası kenar.
Ve çiçeğimizi yapıyoruz. 2, 3, 4 ve yan tarafa geçiyoruz. 1, 2, 3, 4. Yan tarafa geçiyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2 ve doluyoruz. 3 tane. 1, 2, 3. İç kısma 2 tane. Bakın şöyle. Bu şekil devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar anlatıyorum. Yani tekrarı. Kenarına şöyle ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane dış kısmına 1, 2, 3, 2 tanesi iç, şuradaki boşluğa toplam 5, 2 zincir, aynı yere 1, 2, 3 tanesi dış tarafa, 1, 2, 3, 1, 2 zincir ve şuradaki değil ikinci 1 ikili trabzan, 2 zincir, 2 ikili trabzan, 2 zincir, 3, 4. 2 zincir, 3 tane, 1, 2, 3, 1, 2.
5 tane etti. 1, 2, aynı yere 1, 2, 3, 4, 5, 2 zincir. Şuradaki ilk değil ikinci pıtırcık. 1, 2, 2 zincir, 3, 4. Evet, sona geliyoruz. Çevirdim. Evet, şuradaki iki zincir, şuradaki boşluğa 1, 2, 3, 4.
Sık iğne yaptım. Yan tarafa geçtim. 1, 2, 3, 4. Şöyle battım. Yan tarafa geçtim. 1, 2, 3, 4. Şöyle bakın. 2 zincir. Tekrar 3 tane battım. 2 tane boşluğa battım. 2 zincir. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2 ve şuraya 1, 2, 3, 4 sık iğne battım. Yan tarafa geçtim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 2.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Harika bir model, şahane. Ben çok beğendim. İpimi de çok beğendim. Sırayı devam edecektim. Arkasından böyle beyaz renk gibi geldi. Onun için dedim aynı renklerde kalsın. Onun için böyle bu şekil bıraktım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Batik ipimle harika bir model. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu modelden neler olur? Bu modelden yelek olur, hırka, şal. Yani istediğinizi örebilirsiniz. Yakıştırdığınızı örebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin ki böyle güzel modellerden haberdar olasınız. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Beğeniler, yorumlar, abonelikler çok önemli benim için. Evet değerli takipçilerim ve kıymetli hanımlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.